Ezik sen, ezik seni geçeceğim. Hayır. Üç, üç, iki, bir başla. Kaybeden güle güle ezik. Ha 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 ha. Birinci ile önde bitireceğim. Arkadaşlar, eğer ki güzel olmam için, hızlı olmak için kanala abone olup like atın. Şimdi abone olup like atma zamanı. bir, üç, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Şimdi oldu. Hmm. Ha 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 ha. Ben o eziği geçtim. Aa! Ha, nasıl bu? Nasıl? Hayır. Hayır. Hayır, bu olamaz. Kaybettim. Kaybettim, hayır. Like atıp abone olduğunuz için teşekkür ederim. Arkadaşlar.